Vaillant ecotec Intro, ekranındaki dokunmatik arayüzü sayesinde kolay kullanım sağlayan şık bir tasarıma sahiptir. Kontrol panelinde bir düğmeye bastığınızda ekran aydınlanır ve buz mavisi ışık rengi sayesinde her ortamda rahatça görülür. Ekrandaki simgelere geçiş için menü düğmesi kullanılır. Bu düğmeye basarak bir sonraki ayar programına geçebilirsiniz. Bu ayar programları: radyatör sıcaklığı, kullanma suyu sıcaklığı, su basıncı göstergesi, cihaz servis seviyeleri ve arıza geçmişi sırasıyla yer almaktadır. En solda açma, kapama ve resetleme işlemini gerçekleştiren tuş fonksiyonu bulunmaktadır. Bu tuşa bir kez bastığınızda cihaz çalışır duruma gelir. Bu tuşun diğer bir fonksiyonu da cihazı yeniden başlatmasıdır. Tuşa 3 saniye basılı tutmanız cihazı resetleyerek tekrar çalıştırmanızı sağlar. Ana ekran yüzüne baktığınızda tesisat ve kullanma suyu sıcaklığını gösteren iki haneli rakamlar göreceksiniz. Ekranda kalorifer simgesi ile birlikte kalorifer sıcaklığı için ayarladığınız değeri görebilirsiniz. Cihazın çalışma sıcaklığını görmek içinse geri düğmesine bir kez basmanız o anki tesisat suyu sıcaklık değerini görmeniz için yeterli olacaktır. Radyatör suyu sıcaklığını ayarlamak için menü düğmesine basınız. Üst ekrandaki simgelerin tamamının yandığını göreceksiniz. Ayar yapılacak simge yanıp söndüğünde en sağda bulunan artı ve eksi tuşları kullanılarak istediğiniz değeri ayarlayabilirsiniz. Ayarlanan değeri hafızaya almak isterseniz menü butonunun sağ tarafında yer alan onay butonuna bir kez basmanız yeterli olacaktır. Eğer cihazı yaz konumuna geçirmek isterseniz radyatör simgesi yanıp sönerken cihaz off konumuna gelene kadar eksi simgesine basınız. Off konumunu hafızaya almak için son olarak onay butonuna basmanız gerekir. Ana ekrana dönmek için geri simgesine bir kez basmanız yeterlidir. Sıcak su ayarlarını yapmak için de menü butonunu kullanabilirsiniz. Menü butonuna bastığınızda radyatör simgesi yanıp söner. Menü butonuna bir kez daha bastığınızda musluk simgesi yanıp sönmeye başlar ve sıcak su ayarına geçiş yapmış olursunuz. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak istediğiniz sıcaklık seviyesini ayarlayabilirsiniz. Yine onay simgesine basarak sıcaklık seviyesini hafızaya alabilirsiniz. Su basınç seviyesini görmek için de menü düğmesini kullanabilirsiniz. Su basıncı simgesi ekranda belirene kadar menü üzerinde geçiş yapmalısınız. Ekranda okunan değer su basıncını bar olarak gösterir. Cihaz yaz konumundayken ana ekranda sadece musluk simgesi görünür. Eğer cihaz kalorifer sisteminde çalışıyorsa radyatör simgesi görünür. Gerekir. F22 uyarısı. Sistem içerisindeki su basıncının yetersiz olduğu anlamına gelir. Sorunun çözümü için su doldurma musluğundan su takviyesi yapılmalıdır.